Estetisyen uzmanı Nesrin Yalınız, pandemi salgınının iş alanındaki çalışmaları üzerindeki etkileri ve uyguladıkları dezenfekte önlemlerine dair bilgi verdi. Estetisyen Yalınız, pandemiden önce randevu sistemlerinin bulunduğunu ancak şu anda önlem amaçlı saat başına bir kişiyi alarak çalıştıklarını aktardı.
Kısmi olarak hala devam ediyor maalesef, pandemiden dolayı hastalar gelmeye çekiniyor, çekinebiliyorlar. Neden? Tabii sterilizasyonu doğru sağlı, sağlıyor muyuz emin değiller. E, hastalık çok yaygın şu anda. Ama biz gerekli önlemleri fazlasıyla alıyoruz. Yani kapı girişinden salon içerisine kadar zaten salonumuz bu anlamda çok iyiydi. Şimdi daha da artı artı önlemlerle çok daha iyi bir şekilde yürütüyoruz. Hastalarımızın birçoğu geliyor zaten. Hani sıkıntı yaşayanları var tabii ki. Ama genel anlamda gelmeye çalışıyorlar. Randevulu sistemle çalışıyoruz. Biz zaten normalde de randevulu sistemle çalışıyorduk. Şimdi randevu saatlerini biraz daha uzattık. Yani bir saat içerisinde sadece bir hasta alabiliyoruz. Hastanın işlemi kısa ya da uzun fark etmiyor. Yani beş dakikalık işlem içinde bir saat ayırıyoruz hastaya. yirmi dakikalık işlem içinde bir saat ayırıyoruz. Yani aynı anda iki hasta salonumuzda olamıyor. Zaten büyük bir salonumuz var. Ee, Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Uzman Yalınız, yaptıkları işlemler ve faydaları hakkında bilgi verirken sadece yapılan estetik operasyonların sağlıklı olması için vatandaşların bakımlarını sürdürmesi gerektiğini vurguladı.
Zaten evde de bakmalılar kendilerine. Yani kadın dediğimiz zaman mutlaka, yani bakım dediğimiz şey aslında hani makyaj yapıp ya da çok güzel giyinip dışarıda gezmek anlamında değil. Bakım dediğimiz şey biraz daha temizlik, titizlik, kendini kontrol etme, vücudunu, kişisel bakımlarını yapmak, kendini kontrol etme anlamında yapıyoruz bunu. Burada çok fazla işlem yapıyoruz. Lazer epilasyon, cilt bakımları, cilt bakımları çok zaten dağınık, nasıl söyleyeyim, bölümleri çok fazla. P R P, dermapen gibi hem saç hem cilt anlamında birçok bakım yapıyoruz biz. Tabii evde de dikkat etmeliler yine de. Evde yapamıyorlar. Biz burada yapıyoruz, onlar evde takiplerini yapıyor. Takiplerini de yaparlarsa çok daha iyi olur. Evet, bu süreçte çok sık gelemediler. Ee, ama mümkün olduğu kadar biz almaya çalışıyoruz zaten. Fiyatlarla ilgili tabii ki de biz krizi fırsata çevirmedik. Tam aksine biraz daha aşağıya çekmeye çalışıyoruz ki e, insanlarımız daha da kolay faydalanabilsin. Evet, çok ciddi bir sıkıntı, ekonomik anlamda sıkıntı yaşanıyor. Tüm esnaf yaşıyor bunu. Tüm kurumlarda yaşıyoruz, resmi kurumlarda bile problem yaşanabiliyor bu anlamda.